Brownie tadında ıslak kek. Aslında beklemem gerekiyordu. Ama kim bekler ki? Yumurta, şeker, karıştırdım. Süt, sıvı yağ ve kakao. Tekrar karıştırdım. Un gelmesin mi? Kabartma tozu, vanilya, tekrar karıştırdım. Tepsiye aldım. Sosu için şeker, süt, sıvı yağ, kakao. Hazır. Sosu döktüm. Hmm, tadım. Tekrar. Beğendim bence. Beğendim, beğendim. Afiyet olsun.